Hocam Onur Bulut'u konuşacağız seninle.
Evet.
Son yıllarda, yani Türk futbolunda çok oyuncu çıkardın ama son yıllarda Onur Bulut'a yaptığın dokunuş bayağı çarpıcıydı. Bizim editör arkadaşlarla geçen konuşuyorduk burada. Onur Bulut'la ilgili bahsettik. Ben de scoutluk yaparken başka bir takıma, seninle çalışırken değil de başka bir takıma Onur Bulut'u Bundesliga 2'deyken önermiştim bizim Türk takımına. O dönem olmamıştı ama sonradan <laughs> geldi Türkiye'ye. Onu konuşuruz. Bence senden sonra bambaşka bir oyuncuya dönüştü. Sağ bek oldu. Ben izlerken orta sahada, hatta raporumda sağ bek de olabilir diye yazdığımı hatırlıyorum. Sen sağ bek yaptın ve çok iyi de bir sağ bek oldu.
Tebrik ederim.
Ve 8 asist yaptı geçen sene. Ne yaptın bu adama da bu hale geldi?
Şimdi Onur bundan önce Kayseri'ye nereden geldi?
Alanya ve Rize Spor'u var.
Orada maçı var mı?
Yok. Yedek.
Kayseri'de var mı benden önce?
Yok.
Burada kendimi ön plana çıkarma adına değil, Onur'u ön plana çıkaracağım. Onur ne dediysek zaman zaman sert bağırma, zaman zaman fazla antrenman yaptırma, hiç ağzından ve beden dilinden en ufak bir negatif sergilemeden söylenilen her şeyi yapmaya çalıştı.
Tam teslimiyet yani. Boyun eğdi.
Bravo, tam teslimiyet. Hatta ve hatta Kıvrızış 1 numara sağ bek, Ramazan 2 numara, Onur 3. numara gittiğimde. Onur'la Ramazan gidecekti. Bir oyuncu daha, ismini de vereyim, Pinto diye bir oyuncu daha mutlaka o alınacak. Dedim ki Berna Hanım'a, ya başkanım bana Ramazan'la Onur yeter. Sen diğerlerini gönder. Bunların ikisini ben geliştiririm. Oyuncu yaparım. Onur çok istekli, çok saygılı, beyefendi, karakterli, çalışkan bir çocuk. Nitekim Ramazan'la başladık. Sonra Onur 60'ta mı 70'te bir oyuna girdi. Uzun süre oynamamış bir oyuncu.
Küme düşen Rize'de bile yedekti hocam.
Düşünebiliyor musun? Alanya'da da öyle. Sağ bekte ne özelliği var? Dayanıklılığı çok yüksek. Ama pozisyon oyununu özellikle ters ayak ortaları. Mesela sağ bek bu içeri girdiğinde geliyordu buraya. Hop sol ayağını alıyordu.
Hala yapıyor bu. Çağdaş Hoca döneminde de yapıyor, onları görüyoruz.
Thiam'da da Onur'da da her kim orada kim oynarsa oynasın otomatik hale gelmesi gerekiyor. Müthiş bu varyasyonların hepsini hem öğrendi. Bırak geçen sene de birçok frikik çalışıyordu.
Frikik gol attı daha İstanbulspor'a maçı aldı.
Frikiklerin geçen sene biz frikikte frikikçiler belliydi. Onur da bunlardan biriydi ve sürekli çalışıyordu. Dolayısıyla Türkiye'de aslında milli takıma geçen sene alınması gerekiyordu. Kesinlikle alınması gerekiyordu. O konuya geçen de gene girdim. Onu niye almadıklarını çok iyi biliyorum. Dolayısıyla girmek istemiyorum. Birilerine karşı onları gördüğümde suratlarına söyleyeceğim. Çocuk o dönem gitseydi belki daha farklı bir...
Herkesin kariyeriyle oynamak hocam bu.
Şimdiye çağırdın. Soruyorum. Şimdiye çağırdılar. Ne değişiklik oldu da çağırdılar? Bana onun cevabını versinler. Milli takım yetkilileri cevabını versin.
Onur hangi takıma gelecekse bilmiyorum şu anda. Kesin net bir şey var mı?
Fenerbahçe'ye yazılıyor ağırlıklı olarak.
Fenerbahçe'ye veya kime yazılıyorsa.
Şimdi sen deyince hocam bana tam teslim oldu, ne desem kızsam da sesini çıkarmadı, her dediğimi yaptı. Jorge Jesus da senin gibi bir adam. Yani teknik direktörlüğü sert, oyuncularıyla sert ilişki kuruyor. Seneye Jorge Jesus kalırsa o zaman Onur Joker adamı olabilir gibi yani. Ona tam teslim olursa
Şimdi Onur'u tebrik ediyorum. Çünkü ilk oynatırken tepki alıyordu top kaybında.
tabii ritim kaybetmiş oyuncu.
Taraftar geçmişte gördüğü, düşündüğü oyuncuya daha çok fokus oluyor. Mesela bir Trabzon maçında, içeride oynadığımız maçta çok eleştiri almıştı. Ben süre oyunda da tutarak devam ettirdim. Şimdi bu sene aferin Çağdaş Hoca'yı da tebrik ediyorum. Bu sene içten de koşmaya başladı. İçten dribling yapıp ataklara. Çünkü orası biraz riskli. Top kaybı yaptı mı gol yiyebilirsin. Biz step by step diyor ya. Adım adım. Biz ne gördük teknik ekip olarak? Bu adamın dayanıklılığı iyi. Ne söylersen yapmaya çalışıyor. Antrenmanı çok seviyor. Kendine has özellikleri var. O zaman top teknik heyette. Top bizde. Biz bu oyuncuyu geliştirebiliriz. Sahneye çıkarabiliriz. Ne yaptık? Kanat varyasyonları, kanat bindirme, ters ayak. Bu senede üzerine neyi koydu? İçten koşmaları koydu.
Ve Galatasaray'da öyle bir golü var. Yaya gitti içeriden.
Çok güzel.
Çok da güzel uzaktan şut.
Niye ama oyuncu artık bank oyunmuş. Dışarıdan bağırılan eleştiriler artık pozitife döndü, alkışa döndü.
Özgüven kazandı.
Özgüven kazandı. Bakın taraftarın rolü ne kadar büyük Sinan. Öteki türlü top kaybı, işte atağa gitti, başka yere gitti, eleştiri alıyor, yeteneklerini sergileyemiyor. Ama hoca arkasında durup devam ettirdiğinde kimseden çekinmiyor. Bu sefer taraftar alkışlamaya başlıyor. Dolayısıyla büyük bir takıma gelirse hiçbir sorun yaşamadan rahatlıkla oynayacak kapasiteye sahip. Zaten altyapısı Bundesliga, Almanya. Dolayısıyla şimdi Fenerbahçe'yle anılıyor. O zaman Ferdi Onur var orada. Mesela o sağ taraf çökertirler vallahi rakibin sol tarafını.
<laughs> İkisi de müthiş dayanıklı.
Çökertirler diyorum. Bir de teknik adam katkısıyla taktik varyasyonlar gelişirse var ya.
Yorulmak bilmeyen Türkiye'de 2-3 oyuncu söylesen Ferdi Onur dersin kesin.
Aynen kesin. 12 kilometresi var her maç. 11,5-12.
Peki hocam artılarında bir numaraya dayanıklılık diyoruz. Frikik atıyor, iyi orta kesiyor, hücuma çıkmayı seviyor. Galatasaray uzaktan şut da attı, özgüveni yüksek. Artıları bunlar. Daha varsa senin eklemek istediğin artıları.
Bunlar yetiyor zaten.
<laughs> Eksileri gel o zaman.
Sınıfı geçti. Bu gibi durumlarda büyük takıma gelen oyuncular bazen o baskı altında kalabiliyor. Çünkü ilk oynadığı maç önemli. Orada biraz kötü oynadı mı, vasat oynadı mı seyirci baskısı bir sonraki maçı onu tedirgin edebilir. Fakat onun bence bir avantajı olabilir. Almanya'da yetiştiği için, Alman kültüründe aldığı için o rahatlığı, o baskı altına, büyük takım baskı altına girmeyebilir. Ama buraya girerse de bu büyük bir dezavantaj olur. Büyük takımlarda oynamak bambaşka. Bir dönem sen bilirsin Kuzmanovski vardı. Galatasaray'a gelmişti. Kocaelispor'da müthiş oynuyordu adam. Müthiş. O zaman libero, sarkık libero vardı. İşte stoper vardı falan. Top tekniği, oyun zekası. Galatasaray'a geldiğinde ben onu tanıyamadım mesela. Hatta <laughs> kendisine dedim ki ya Kuzman ne oldu sana? Ya futbolu unuttu. Ki milli takım oyuncusuydu.
Yani büyük takımlarda bu baskı olabiliyor.
Hatırlarsan hocam Abdülkerim de ilk haftalarda ne kadar zorlanmıştı.
Bravo.
Şimdi topar.
Sen en yenisini, taze haberi sen veriyorsun.
Evet. <laughs> Evet.
Tebrik ederim. Ne kadar zorlandı.
Peki oyunculukla ilgili mesela savunmasında eksik var mıdır? Oyunculukla ilgili.
Savunmada doğru. Bravo. Bak orayı nereden sen demek ki o kanıdaydın ki.
Ben altyapıdan <laughs> izlediğim için yakında.
Ha, bravo sana. Ama şöyle bak. Ferdi'nin mesela hem hücumu hem savunması iyi. Savunmada hücuma gittiği için orada birebirlerde, çünkü Nwakaeme karşısında o birebirlerde biraz, gerçi Nwakaeme'nin geçemediği <laughs> oyuncu yoktu da orayı da şey yapmayalım. Bazen savunmada o birebirlerde veya o çabuk dönüşlerde pozisyon almada hata olabilir. Ona bakarsan Roberto Carlos'u ön plana çıkaran en önemli şey hücuma sürekli gitmesi. Zinchenko'nun orada solda oynaması onun savunmasından değil, hücuma gitmesi. Rakibi geriye koşturuyor. Öyle olunca rakip seni takip ediyor. Ha, zaman zaman da iyi yakalamışsın. O defansta o birebirlerde hatalar olabiliyor. O da belki biraz fazla kendine güvenden de olabilir. Hücuma fazla çıkmayı kendine özgüveni almışsa defansta da o hatalar olabilir.
Ben Bundesliga 2'de izlediğim zamanlar genç yaşındayken zaten bir potansiyel dayanıklılık vesaire ben çok şey yaptım. O dönemde çıkış da yaptı. Bundesliga 1'e yükseldi. Freiburg'a gitti. Freiburg'da hatta Çağlar da gitti o dönemler. Çağlar Söyüncü. Ama Bundesliga 1'de yapamadı. Ondan sonra da herhalde psikolojik olarak bir düşüş. Alanya, Rize vesaire derken adam bir dokunuş bekliyormuş yani. Tekrar ayağa kaldırılacak yani, yoksa adam Bundesliga 1'e çıkmış zaten. Hani bir şeyler var ki çıkmış Bundesliga 1'e. Hatta 1.7 milyon falan bonservis de vermişlerdi o dönemde. Neyse ki sizinle buluşmuştu hocam, adam yeniden bir ayağa kalktı.
Bitmişti yoksa. Bir alt lige giderdi. Oradan bir alt lige, belki Almanya'ya geri dönüp futbol hayatı bitebilirdi.
Evet. Şimdi kariyerinin kırılma noktası ve Fenerbahçe deniyor. Ferdi ile de birlikte gerçekten çok etkili bir kanat olabilir. Milli takımda da yine aynı şekilde. Umarım çok güzel bir kariyer devam eder onun için diyelim.
Mesela geçen sene Ramazan'da içeride oynattım. Orada iki başka bir oyuncu oynuyordu. İkisi de aynı özellik. Öne top gitmiyor. Rakipten top kapma bir marifet olmuş. Böyle bir şey olur mu? Topu kaptıktan sonra eğer sen topu iyi kullanıp öne doğru gitmiyorsan, kaleye bir tane şut atmıyorsan, ne yaptık? Ramazan'ı içeri çektik ve Ramazan da orada çok başarılı oldu.
O da Onur'u öne çıkarttı paslarıyla, değil mi?
O da tabii ne oldu? Onur'un hem sürekli devamlı oynaması, oyun anlayışı farklı bir yöne doğru gitti. Özellikle büyük maçlarda geçen sene müthiş oyunları var Kayserispor takımının. Bu sene de onu üstüne koyarak hem oyuncuları hem de takım devam ettiriyor.
Ağzına sağlık hocam.
Sağ ol, teşekkürler.